T T K yürürlüğe girmedi. Şu anki vergi mevzuatımıza göre vergi mahremiyetini ihlal eden bir e, beyanda, bir açıklamada bulunduğumuz zaman şirketlerle ilgili olarak bunu alın bir kenarda bekletin. Şimdi bir Temmuz'da yürürlüğe girecek T T K'ya bakalım. T T K'da diyor ki ben onu tanımam. Sen diyor bu az önce saydığın şeyleri, bilgileri internet sitesinde açıklamak zorundasın.
Yapmak zorundasın. Evet.
Açıklamazsan sana diyor e, adli para cezası üç yüz günden az olmamak üzere adli para cezasıyla cezalandırırım. Kaldı ki internet sitesiyle ilgili olarak en çok eleştirilen bir de hapis cezası var.
Evet, doğru.
İnternet sitesi hiç açmadınız veya internet sitesini açtınız fakat içinde bu dediğimiz bilgilerin hiçbiri yok.
Yok. Hı hı.
Bu zaman diyor ki e, altı aya kadar hapis cezası ve üç yüz güne kadar adli para cezası. İnternet sitesini açtınız, tam tersi bilgilerde eksiklik var. Yani bilgileri koyduğunuz eksiklik var.
Hı hı.
Bu sefer diyor ki üç aya kadar hapis cezası ve yüz gün e, adli para cezası.
Peki orada kim sorumlu olacak? Örneğin hemen aklıma şu geliyor. Tek kişinin kurduğu şirketler bir tarafa ama bugün baktığımızda Türkiye'de büyük holdinglerle karşılaşıyoruz biz ve bu holdinglerin dolayısıyla altında oluşturulmuş kuruluşlar, şirketler söz konusu.
Evet.
O şirketlerin genel müdürleri mi böylesi bir töhmet altına girecekler yoksa holdingin en tepesindeki isim mi?
Şimdi tabii o da enteresan. Burada diyor ki şirket yöneticileri ve dolayısıyla bu yöneticilerin e, kendileriyle birlikte alt ve üst soylarından şirkete herhangi bir şekilde borçlanan varsa bunların hepsi bu sorumluluk altına girecekler.
Üst soylarından. Hı hı. Hı hı hı.
Hiç durduk yere tanımadınız, belki eşinizin tanımıyorsunuz. Üçüncü kuşaktan akrabası geldi, geliyor sizden taksitle alışveriş yapıyor.
Evet.
Bilemezsiniz ki bunu. Herkesi tanımak zorunda değilsiniz. Ama böyle bir alışveriş yaptığınız zaman siz de sorumlu olacaksınız.
Sorumlu olacaksınız.
Tabii ki siz de sorumlu olacaksınız ve alışverişi yapan şirkete borçlanan da bu cezalarla karşı karşıya gelecek. Şimdi az önce verdiğim örneğe dönecek olursak bir tarafta vergi usulü kanunu, bir tarafta T T K.
Evet.
Vergi usulü kanunu diyor ki hayır kesinlikle bunları söyleyemezsin. T T K diyor ki söyleyeceksin, söylemezsen cezalandırırım.
Hı. Cezalandırırım.
Şimdi yani resmen e, bir, burada bir şey var, komedi var, komedi var.
Hı hı.
Vatandaşın birisine vergi dairesinden bir davet gelmiş. Demiş ki ne kadar evrağın varsa hepsini toparla getir, defterleri, belgelerini biz seni inceleyeceğiz. Tabii biz e, polisten, askerden korkmayız. Maliyeci dediğimiz zaman, maliye dediğimiz zaman tir tir titreriz. Bu da öyle bir vatandaş.
Hı hı.
Ee, hemen gidiyor mali müşavirine, ya diyor böyle bir davet aldım, ne yapmam gerekiyor? Çok kolay diyor. Giderken diyor en eski kıyafetlerini giy.
Gittiğin zaman oraya sana acısınlar ve e, sana ceza meza kesmesinler. Bu zaten e, güç bela işini götürüyor. E, ödeyecek durumu da yok. Ama içine sinmiyor. Biz meraklıyız ya, böyle bir kişiye yetinmeyiz. Birden fazla kişiye sorarız. Tekrar gidiyor bu sefer avukatına soruyor. Diyor ki böyle böyle ne yapmam gerekiyor? Avukat da tam tersi. Diyor ki en şık elbiselerini giy. Gayet böyle grand tuvalet gittiğin zaman böyle kendinden emin bir şekilde söyle. Ha, bu bunu yaptıysa biliyordur. Ee, şey hata işlemez. <laughs> Şimdi bizim halimiz de bu. Bu hikayenin aslında fıkranın bir de son kısmı var. Onu e, meraklı izleyicilerimiz araştırsınlar.
Arayıp bulsunlar mı?
Ben onu anlatmayacağımlar. Çünkü bir üçüncü kişiye gidiyor. O da farklı bir cevap veriyor. Sonuçta netice değişmiyor yani. Eski kıyafetlerle de gitseniz aynı cezayı yiyeceksiniz. Yeni kıyafetlerle de gitseniz aynı cezayı yiyeceksiniz.
Yeni kıyafetleri gideceğiz.
E, dolayısıyla böyle trajikomik bir e, durumla karşı karşıya kalıyoruz. E, böyle olunca da eleştirmek e, tabii ki hakkımız. Yani önerilerimiz de olacak. İlerleyen süreçte bunlarla ilgili öneriler de olacak. Amacımız e, ülkemizin daha iyiye gitmesi, şirketlerimizin gerçekten e, müca şey ekonomide güçlü olarak ayakta durabilmesi ve rekabet şartlarında rekabetlerini gerçekleştirebilmesi. Bunun için çalışıyoruz. Tekrar ediyorum, başta dediğim gibi haksız kazanç elde edenler, kayıt dışı çalışanlar veya kötü niyetli e, ticaret yapanlar, bunların tamamen karşısındayız.
Doğru.
Çünkü bunlar iyi niyetli olanları, gerçekten vergisini ödeyenleri veya dürüst olarak ticaret yapmak isteyenleri zor durumda bırakıyorlar. Ve ekonomiye ciddi zararları var. Ama şu çok önemli, bunu yaparken iyi niyetli esnafın da zor durumda kalmaması lazım.
Doğru.
Bu son derece önemli.
Şunu da söyleyelim, e, bu dönem içerisinde internet teknolojileriyle uğraşanların, bunu kendine meslek edinenlerin önümüzdeki süreç içerisinde bir hayli zengin olacaklarını ya da yeni yeni zenginlerin ortaya çıkaracağını söyleyebiliriz bu yasa dolayısıyla da tabii ki.
Evet.
Ama evet, biz bir e, kamuoyu görüşü oluşturmaya çalışılıyor dedik e, ortamda herkesin dile getirdiği şekliyle. Fakat öyle sanıyorum bu haliyle de yasa e, yürürlüğe girecekmiş gibi görünüyor bir Temmuz itibariyle de. Ben öyle algılıyorum şimdiden. Bilmiyorum tabii, Temmuz'a daha her ne kadar kısa da olsa bir zaman daha var. E, yapısal değişiklikler söz konusu olur mu? Bunu da önümüzdeki aylarda bekleyip göreceğiz.
Şimdi bu haliyle yürürlüğe girecek gibi gözüküyor.
Evet.
Fakat e, dün de Sayın Bakan, Maliye Bakanı bir açıklama yaptı bir toplantı yanılmıyorsam İstanbul'da. Evet, bir takım yükümlülükler varsa bunları biz de bir kısmını karşılamaya gayret edeceğiz. Onun öncesinde de e, bu tür çekinceleri dikkate alıyoruz. Düzenlemeler yapılacağız diye e, tabii ki maliye kanadından, hükümet kanadından bir takım açıklamalar geldi.
Hı hı, tabii ki de.
Bu yapılması lazım.
Hı hı.
Yani dediğim gibi Türkiye gerçekleri, şirketlerin içinde bulunduğu durumlar göz ardı edilmemesi lazım. Büyük şirketler için bile sıkıntıyken bu durum, kaldı ki küçük şirketler bunu zaten karşılayamazlar. Bağımsız denetim mevzusuna girmedik. Teknik birçok şey var orada.
Evet.
Ama siz bütün şirketleri bağımsız denetime tabidir dediğiniz zaman yani büyük holdingler zaten bu yükümlülüğü yerine getiriyorlar ama küçük şirketler yani en basitinden ciddi bir bağımsız denetim sekiz on bin dolarlardan başlıyor bugün.
Hı hı. Küçük şirketler. Evet.
E daha kaldı ki normal danışmanlık, mali müşavirlik hizmetlerinin ücretini ödeyemezken, e işte ay sonunu da vergilerini taksitlendirmelerini ödeyemezken şirketler, bir de siz bu yükü getirirseniz hiç kimse bunun altından kalkamaz. Dediğim gibi bir takım kıstaslar, bir takım düzenlemeler yapılacaktır diye, en azından yapılmayacaksa bile bu yapılması gerekiyordur diye sizin aracınızla, Ege T V aracılığıyla da bunu e, duyurmamız gerekiyor ilgililere.
Durum. Evet.
Son derece önemli.
Sürede ilerliyor.
Evet.
Geçen hafta değinememiştik. Ee, çek yasasındaki değişikliğe de değinebileceksek eğer biraz da ondan bahsedelim. Ee, eğer ki T T K ile ilgili olarak söyleyeceğiniz önemli bir nokta yoksa, çünkü e, çeke baktığımız zaman burada da olumlu karşılayanlar var ama bir taraftan evet olumsuz karşılayanlar var.
Evet.
Peki biz alacaklarımızı nasıl tahsil edeceğiz, nasıl bir tahsil yoluna gideceğiz şeklinde düşünceler kafa karıştırıyor. Hatta yasayla birlikte benim öğrendiğim rakam bin dört yüz elli yedi kişiye de tahliye yolu görünmüş durumda çek yasası ile ilgili olarak.
Evet, rakam olarak doğru söylediniz. O rakam bin beş yüze yakın bir rakam. E, tahliye edilecek. Tabii burada iki taraf var.
Hı hı.
Bir çeki düzenleyenler, bir de çeki alanlar. İki açıdan bakmak lazım. Şimdi bizi dinleyen birçok çek mağduru var, izleyen birçok çek mağduru vardır. Biz kimsenin yapmış olduğu, iyi niyetli olarak yapmış olduğu ticaretten dolayı hapis cezasıyla karşılaşılmasını, yuvaların dağılmasını, hatta intiharlara varan e, dramların yaşanmasını istemiyoruz. Bunları en e, geçmişte gördük. Hatta günümüzde de görüyoruz. iki bin bir krizinden sonra binlerce kişi zaten e, bu konuda hapise düştü.
Evet.
Yani ciddi sıkıntılar yaşandı. Şimdi önemli olan, sizin de dediğiniz gibi iyi niyetli tüccarla bir de art niyetli olarak dolandırıcılıkla e, iş yapmaya çalışan e, tüccar demeyelim artık, dolandırıcıların ayrılması. Bu çok önemli. İki açıdan bakmak lazım. Siz e, ticaret yapıyorsunuz, çekinizi verdiniz, ödediniz, ödediniz, ödediniz fakat e, bir zaman geldi ki ödeyemediniz.
Evet.
Burada siz dürüst ve iyi niyetli ticaret yapmaya çalışan bir esnafsınız. Bunun bir tarafa ayrılması lazım. Bir de çekinizi veriyorsunuz, zaten baştan çekin karşılığı yok.
Hı hı.
Malı alıyorsunuz, pırasa gibi çek doğruyorsunuz piyasaya. Bu da kötü niyetli dolandırıcılık amaçlı kullanılan.
Hı hı.
Bu ikisi birbirinden ayrılmalı. Kaldı ki karşı tarafta da iyi niyetli olarak malını satan Tüccarlar şu anda zor durumda.
Tüccarlar.
Ne olacak?
Biz burada bir noktalı virgül koyacağız.
Evet.
Ee, bu konuya önümüzdeki hafta devam etmek zorunda kalacağız yine. Ee, çünkü programımızın sonuna geldik.
Değinemedik.
Ben çok teşekkür ediyorum bizimle birlikte olduğunuz için bu haftada.
Memnuniyetle. İyi hafta sonları diliyorum size de.
Mali Müşavir Burak Oğuz'la birlikteydik. Telefon hattımızda Odak Döviz Genel Müdürü Bilal Doğan var. Bakalım haftanın son iş gününe nasıl bir başlangıç gerçekleştireceğiz. Sayın Doğan, günaydın.
E, günaydın efendim, iyi yayınlar, iyi sabahlar diliyorum. Konuğumuza da iyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler. Sözü hemen size bırakalım. Nasıl başlıyoruz güne?
Tabii. Efendim, İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda Ulusal Yüz Endeksi dün günü düşüşle tamamladı. altmış bir binlerin üzerinde tamamladı. Özellikle Avrupa bölgesinde ciddi e, sıkıntılar var. Bu sıkıntılar henüz giderilemedi. Bu da uluslararası piyasaları ve uluslararası borsaları olumsuz etkiliyor. Doğal olarak İstanbul Menkul Kıymetler Borsası bütün bunlara rağmen altmış bir binlerin üzerinde kalmayı başardı. Bugüne geldiğimizde Euro dolar paritesi bir otuz iki elliler seviyesinde. Döviz kurlarını izlediğimizde ise şu an itibariyle doların bir yedi yüz altmıştan alıp bir yedi yüz yetmişten satıldığını görüyoruz. Euro'ya geldiğimizde iki üç yüz otuzdan alıp iki üç yüz kırktan işlem görüyor. Bileşik faizler yüzde dokuz nokta elliler seviyesinde. Altına baktığımızda ise altının onsunun bin yedi yüz otuz üç dolar on seviyesinde olduğunu görüyoruz. Ee, günün başlangıç değerleri böyleydi Mehmet Ali Bey.
Teşekkür ediyoruz Sayın Doğan verdiğiniz bilgiler için. Size de güzel bir hafta sonu diliyoruz. Ve böylelikle programımızı burada noktalıyoruz. Gün içerisinde karşınızda olmaya devam edeceğiz ama yeni hafta içinde de pazartesiden itibaren Ege Finans'ta çok değerli isimleri sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Görüşünceye kadar hoşça kalın.